Herkese merhabalar. İmren'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar vücudunuzun C vitamini desteğini sağlayacak, cildinizdeki bütün kırışıklıkları, bütün lekeleri giderecek, cildinizi aydınlatacak, beyazlatacak, nemlendirecek, sarkma bölgelerini toparlayacak. Özellikle de gıdı bölgesinde arkadaşlar, dekolte bölgesinde oluşmuş olan o kırışıklıkları geçirecek çok etkili, harika bir jel hazırladık. Bugün arkadaşlar sizlerle ev yapımı şöyle görmüş olduğunuz gibi mükemmel yeşil bir jelim var. Bu jelimin içerisinde neler var, nasıl bu şekilde yeşil hale geldiğini çok merak ettiğinizi biliyorum. Hepimizin evinde olan bir şeyle arkadaşlar bu yeşil jelimizi hazırladık. Bu jelimiz sayesinde arkadaşlar bütün kırışıklıklara elveda diyoruz ve bunu arkadaşlar dikkatli bir şekilde göz çevresine uyguladığımız zaman da göz altına morarmalar olanlar için gözaltı morarmaları geçecek ve arkadaşlar cildinize bir ışıltı verecek harika bir tarif. Evet, şimdi 20 yaş gençleştirecek bu mükemmel bakım için neler gerekli hemen bir onlara bakalım. Aloe vera jelimiz var, avokado yağımız var, gül suyumuz var ve burada maydanozumuz var. Fakat maydanozların şöyle bir özelliği var. Ben arkadaşlar maydanozlarımı güzel güzel böyle çok ince olmayacak şekilde minik parçalara koyup buzdolabında beklettim. Buzluk kısmında. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü şimdi bunu çok güzel bir şekilde püre haline getirmemi sağlayacak benim buzlukta bekletmiş olmam. Şöyle hemen maydanozlarımı havanımın içerisine aktarıyorum. Şimdi arkadaşlar bu aktarmış olduğum maydanozlarımı şöyle burada havanın tokmağı ile birlikte kullanmayacağım. Bu sefer çok parçalayacak. Tahta bir kaşık yardımıyla şöyle birazcık suyunun çıkmasını istiyorum. Hafif hafif parçalanmasını istiyorum. Çok da aşırı derecede minik parçalar haline de gelsin istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine ben birazcık aloe vera jelimden ilave ediyorum. Burada miktar tamamen size bağlı. Şöyle 2 kaşık kadar benim için yeterli olacak. Aloe vera jelimi ilave ettikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi burada hepten çok fazla püre haline gelmiş olmasını istemiyorum ben. Çünkü bu jelimin şöyle güzelce tüm maydanozun içeriklerinden yararlanarak hazırlanmasını istiyorum. Bu arkadaşlar cildinizi nemlendirecek, cildinizi çok güzel bir şekilde hareketlendirecek ve arkadaşlar o yüzünüzde görmüş olduğunuz kırışıklıklarda azalma olacak. Maydanozun içerisinde bulunan yüksek miktarda C vitamini sayesinde arkadaşlar mükemmel bir şekilde nem yapacak. Burada arkadaşlar vücudunuzda kolajen üretimini artıracak harika bir tarif haline geliyor bu jelimiz. Şöyle Bunu dediğim gibi bir tahta kaşık yardımıyla ezdire ezdire hızlı bir şekilde arkadaşlar jelimi hazırlıyorum ben. Şöyle. Zaten bunu buzdolabında ben beklettiğim için maydanozlarım kendiliğinden doğal bir şekilde parçalanıyor. Hem arkadaşlar daha kolay bıçak doğru dürüst değirmeden hazırlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, maydanozlarım çok güzel püre haline geldi. İyice aloe vera jeli ile ben bunu karıştırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle mini kabımın içerisine aktarmak istiyorum. Bu tam bir C vitamini deposu. C vitamini sadece limonda olduğunu sanmayın arkadaşlar. Maydanoz da mükemmel bir C vitamini deposudur. Aynı zamanda arkadaşlar göz çevresinde şişliğiniz varsa, göz altında kararmalar varsa, gözaltı torbaları varsa şöyle güzel, dikkatli bir şekilde göz çevresine de uyguladığınızda tüm bu sorunları sizden alıp götürecek harika bir jel haline geliyor arkadaşlar. Şimdi hemen bunun içerisine tabii ki de gül suyu atmazsam olmaz. Benim tariflerimde en çok sevdiğim şeylerden biri gül suyu. Şöyle bir kaşık kadar gül suyumu ilave ediyorum. Birazcık fazla gitmiş olabilir. Hiç sorun değil. Ve arkadaşlar içerisine şöyle bir puf kadar da avokado yağımdan ilave ettim. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit, çok hızlı bir şekilde yaptık. Hiç uğraştırmadan pratik bir şekilde hemen yapıp sizin uygulayabileceğiniz bir jel haline geldi arkadaşlar. Bu jelimi güzelce temizlenmiş peelingle arındırılmış cildinize şöyle güzelce arkadaşlar uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra hafif hafif masajla da destekleyebilirsiniz. Ben bunu arkadaşlar şu anda süzmeyeceğim. Ben böyle tortulu bir şekilde açıkçası maskeleri uygulamayı, doğal şekilde kullanmayı çok daha iyi seviyorum. Ama dileyen olursa bunu süzgeç yardımıyla süzgeçten geçirip altındaki suyunu da kullanabilir. Dediğim gibi bunu yüzüme sürüyorum. Ben tortulu kullandığım için tabii ki de sonrasında cildimden bunu temizliyorum. Ama tortusuz bir şekilde kullanacakların bir gece boyunca ciltlerine de bekletebilirler. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Eğer ki bu tarifimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize güzel günler diliyorum.